Bir gün yine Kahramanlar'dayız. Dedim ki ya dedim hadi Çiçekliköy'e gidelim de kamp atalım, çadır madır kuralım. Gece de ateş yakalım. Kamp ateşinde işte bira mira içelim falan filan dedim. Böyle bir kafa dağıtalım. İşler yoğun o zamanlar. Demez olaydım ya. Keşke demez olaydım. Ben bunu dedim. Hasan'la Ahmet eve gitmişler. Akşamdan zaten içmeye başlamışlar. <laughs> Ya ertesi gün cumartesi bir bekleyivereydiniz yani. Bunu dedik. Daha o akşam içmeye başlamış adamlar. Moda girmişler yani direkt. Ertesi gün oldu. Sabah belli bir saatte Bornova'da buluşacağız şimdi. Manisa kavşağında buluşacağız. Oradan beraberce Çiçekliköy'e gideceğiz. Artık Yakaköy, Çiçekliköy var. Ne tarafa gideceğiz? Hangi birinde duracağız? Oradaki ufak işletmelerin hangisinde duracağız? Hangisine kamp atacağız? Artık o anda beraber karar vereceğiz. Neyse sabah oldu yedi. Ben çıktım Bostanlı'dan. Gittim Manisa kavşağına, Bornova'ya. Bekledim, bekledim, bekledim. yedi buçuk sekiz gibi diğer çocuklar gelmeye başladılar. Hasan'la Ahmet gelmediler. <laughs> Herifler gece içmiş içmiş de sabahta kalkamamış <laughs> herifler. Neyse biz saat ona kadar bekledik. Kakara kikiri falan yaptık kavşakta. Bekledik. Ondan sonra çıktık yola. O yokuşu çıktık. Virajlardan geçtik. İlk yokuşu çıkıyorsun böyle, sağdaki benzin istasyonunu geçiyorsun. Ondan sonra inişe geçiyorsun. Polis çevirmesine girmeden kavşak sağda. Oradan giriyorsun hatırladığım kadarıyla. Her neyse. Oradan devam ettik. Sağa döndük, sola döndük. Hoş geldiniz tabelası var. Hoş geldiniz tabelasından geçtik. Ya dedik bir yerlere çekelim de bari dedik. Çay, kahve bir şeyler içelim. Simit mimit. Bu arada işte Hasan'la Ahmet'i bekleriz. Onları ararız falan filan. Her neyse biz çektik. Motorları park ettik.
Oturduk masanın tekine, çayımızı söyledik, kahvemizi söyledik, yiyeceğimizi içeceğimizi söyledik. Güzel bir kahvaltı yaptık orada. Kakara kikiri yaptık. Saat on iki oldu, bir oldu, iki oldu. Bunlar gelmedi hala. Hasan'la Ahmet. Eskiden bir film vardı, Dumb and Dumper. Türkçe'ye çevirdiler sonra onu. Salakla Avanak diye bir film vardı. Herifler böyle buz gibi havada motora biniyorlar. Çişleri geliyor. <laughs> Salıyorlar böyle, yapıyorlar. Ondan sonra arkadaki işiyor, öndeki de ıslanıyor. Diyor ki oh ısındım be falan diyor ya. Bizim Hasan'la Ahmet de böyleler işte. Dumb and Dumper. Salakla Avanak modunda. Akşam oldu artık, hava kararıyor. Herifler hala gelmedi. Telefon ediyoruz, açmıyorlar. En sonunda aradı beni Hasan. Ya dedi biz Ahmet'le iki motor çıktık geliyoruz dedi. Motorlarda da yani Hasan'da yine bir B M W var. Ahmet'te de bir yerden Virago beş otuz beş mi ne bulmuş? Yarım yamalak bir şey. Onunla geliyorlar bunlar. Zaten kafalar bir milyon. Çıkmışlar yola geliyorlar. <laughs> Allah'tan yanlarında değiliz yani. Bizle beraber beraber sürmüyorlar Allah'tan yani, nasıl geliyorlarsa. İyi dedik, gelin dedik, biz şuradayız. Bulabileceğiniz mi? Buluruz buluruz, siz keyfinizi bozmayın dediler. Bunlar için en önemli şey içmek ya, pizlenmek. O zaman öyle derlerdi, pizlendik. Çiçekliköy'e gidiyoruz, pizleneceğiz. Her neyse. Biz dedik bari olduğumuz yerde kalalım. Çadırları da buraya atalım. Ateşi de şuraya yakalım falan filan. İşletme sahibi de dedi tamam siz şurada takılın. Sabah biz geliriz, size gene bir kahvaltı hazırlarız falan filan dediler. Gittiler. Saat ondan sonra adamlar gittiler evlerine. Bizi, bize bıraktılar ortamı. Bizim Hasan'la Ahmet hala gelmedi. Saat on iki oldu. Artık yatacağız. <laughs> Bunlarla beraber içeceğiz diye biz yani bir gram bira da içmedik. Aradım ben artık Hasan'ı. Ahmet'i de aradım. Açmıyorlar. Bir daha aradım, bir daha aradım, bir daha aradım. En sonunda açtı Hasan Bey. Neredesiniz abi, ne yapıyorsunuz? Ya biz yolda kaldık. İşte Manisa yokuşunu çıkarken benim motor pırtladı. <laughs> B M W'si pırtlamış herifin. Tek silindir bin dokuz yüz kırklı yıllardan bir B M W. Herifin B M W'si pırtlamış, kalmışlar yolda. E ne yapıyorsunuz abi? Ya işte arıza nerede diye bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Abicim dedim on beş yirmi dakikaya kadar bana haber verin. Halledebiliyorsanız halledin. Yola çıktık diye arayın beni. Halledemiyorsanız da halledemedik diye arayın. Ama on beş yirmi dakikaya kadar aramazsanız ben buradan çıkıp sizin yanınıza geleceğim dedim. Düşünüyoruz Ne gibi bir bombayla gelecekler? Zaten biz orada kakara kikiri yaptık. Keyfimiz yerinde. Hasan'la Ahmet üzerinden bir yığın laf çevirdik. Bunlar şimdi ne, hangi bombaya patlatacaklar diye iddiaya giriyoruz artık. Bunu yapmıştır diyor biri. Öteki şunu yapmıştır diyor. Her iddiasına varım. Bu, bu patladı, şu patladı falan filan. Gidelim bakalım hangimiz iddiayı kazanacak dedik yani. İşte birkaç kişiyi çadırların orada bıraktık. İki motor çıktık bunların yanına. Benzinciyi geçmişler. Bunlar çevirmeye gelmeden önce yokuşun orada durmuşlar. Bulduk bu herifleri de. Yokuşun sağ tarafında da biraz boşluk var işte. Ağaçlar maaçlar var ama her neyse karanlıkta böyle uğraşan birilerini gördüm ben. Tam öyle çevirmeden yukarı doğru çıktık işte ilk virajda, ilk sağa dönen, dönen virajda. Bir bakayım şuraya dedim, döndüm, farları oraya diktim, bir baktım bizim Hasan herif yanmış. Nasıl yanmış yani, sanki herifin elinde bomba patlamış gibi böyle saçlar diken diken falan, gözler kıpkırmızı, surat simsiyah. Abicim ne oldu? <laughs> Herif yalnız hala alkol kokuyor. Alkolle benzin karışık kokuyor böyle herif. Bir de yanık saç. <laughs> Ya motor tekledi. Buraya kadar geldik, durduk. Motor çalışmıyor. Motora benzin gitmiyor. E ne yaptınız abi? Ya işte nerede bir sıkıntı var diye falan filan baktık. Karbüratöre baktık, oraya baktık, buraya baktık. Cep telefonunun pili bitmesin diye de ışığını açmıyorlar bunlar. El feneri falan da yok. Karbüratörün neresi tıkanık diye Hasan Bey, zeki arkadaş, çakmak çakıp bakmış. Çakmak çakıp bakınca da benzin alev almış. Alev alınca da bunun ağzı gözü saçı başı yanmış. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Benzin alev almış, herifin suratına patlamış, püskürmüş böyle. Yakmış herif kendini orada. Neyse ki yani ufak yanıklarla atlatmış. Ahmet de orada karanlıkta gülerken ayağını burkmuş, aşağı yuvarlanmış. Zaten bunlar hala alkollü. Her neyse ya dedik Allah aşkına bırak motoru, hastaneye gidelim. Yok dedi, ben iyiyim. Elini yüzünü sildik herifin. İyiysen o zaman bizim kamp alanına gidelim dedik. Eşyaları alalım, bölüştürelim iki motora. Senin hurdayı da bırakalım burada, sonra gelir hallederiz. Karanlıkta gece gece ne uğraşacağız yani. Zaten bunların kafası güzel. Bizim de yani bunların gece gece B M W'siyle uğraşıp da zevkimizi kaçıracak halimiz yok. Gidelim orada bakarız heriflere, yediririz içeriz, düzeltiriz sabaha kadar da hallederiz diye düşündük. Neyse B M W'yi bir köşeye sakladık böyle. Allah'tan karbüratörü sökmüşlerdi. Patlayan kısım, yanan kısım sırf karbüratör. Yoksa motorun üzerinde halletseydi onu, motor yanacaktı yani kesin. Onu da nasıl söktüyse artık. Zaten Hasan'ın motorlar böyle yolda giderken ayrılıyordu yani. Eminim karbüratör de eline gelmiştir. Hemen halletmeye çalışmıştır yani. Gaz telinin plastik kılıfı var ya, orası biraz erimişti hatırladığım kadarıyla. Gerisi sağlamdı. Neyse, İkna ettik herifi de onu o şekilde bıraktık. üç motor kamp alanına çıkmak için devam ettik. Eşyaların büyük bir kısmını aldım. Yanımda daha iri yapılı bir arkadaş var. O da Hasan'ı aldı. Hani dengesizlik yaparsa ben yıkılırım, o yıkılmaz ama yani.
Hasan'ı o aldı. Ben eşyaların çoğunu aldım. Devam ettik kampa doğru. En arkada da Ahmet var. Abicim nasıl bir iş? Biz gittik gittik gittik. Bir baktık. Bir baktım ben aynada Ahmet'i kaybettim. Herif yok. Hay Allah dedik. Durduk bekledik. Lan gecenin ikisi oldu. Hala bir kampa gitti. <laughs> Gideceğiz de yani. Ağız tadıyla bir şeyler yiyeceğiz de kakara kikiri muhabbet edeceğiz. Hala yollarda sürünüyoruz. Bu Hasan'la Ahmet yüzünden. Her neyse. Bekle Allah bekle. Gelmez. Lan daha demin yanımızdaydı ya. Nereye kaybolabilir? Yani yokuştan aşağıya salacak motoru, sağ tarafa doğru bir dönüş var. Vira, viraj da demeyeyim yani tatlı bir dönüş var. Oradan dönecek. Yürüyerek geri geri gidiyoruz. Tam o dönüşten, kavşaktan yukarı çıkıyoruz. Yok herif. Telefon ediyoruz. Yok herif. Abi beş dakika önce arkamızda herif yok oldu herif ya. Bekle Allah bekle. Lan ne olmuş olabilir bu herife falan filan. Abicim bizi görmedi, dümdüz devam etti herhalde o diye düşündü yani bizim öteki eleman. Hasan da bu arada üstünü başını toplamaya çalışıyor. Zaten herifin aklı gitmiş. Hasan hiç yani. Hasan'a dedik sen motorda otur. Burada bekle biz bakalım dedik. Motorun anahtarını falan aldı bizim eleman. Ne olur ne olmaz. Hasan çalıştırır gider basar onu da patlatır diye. Biz yürüye yürüye artık kavşaktan aşağıya polis çevirmesinin olduğu tarafa doğru gittik gittik gittik. Ama bir baktık Ahmet orada yerde yatıyor. Ne yapıyorsun abi, ne oldu? Ya frenler tutmadı dedi herif. Baktık motora, Virago beş otuz beş yamuk yumuk bir şey zaten. Fren harbiden boş. Artık düştüğü sırada mı bir şey oldu yoksa gerçekten fren boş muydu? İnanamıyoruz yani, biz heriflerin ne dediğine artık inanamıyoruz yani. Neyse kaldırdım ben Virago'yu, baktım. Daha sürülecek gibi yani gidon yamulmuş ama içeri doğru yamulmuş. Şöyle esnettik onu, düzelttik, doğrulttuk ama hidrolik boş yani. Hidroliği yukarıdan yıldız tornavidayla açıyorsun zaten. Benim motorda büyük yıldız tornavida var. Açtık baktık boş içi. Dolu olması gereken hazne boş. Ön freni kullanmadan gelebilir misin abicim dedik. Gelirim dedi bu. Tamam dedik, beraber çevirdik motoru. Aşağıdan birazcık hafif ters yönden bizim bulduğumuz yere kadar bunu getirttirdik. Ama emin değiliz yani. Her neyse hadi buradan devam edeceğiz. Sen önden git. Yok olursan, kaybolursan en azından bulalım. Şimdi çukura düşersin, hendeye düşersin falan filan, görelim en azından da. Bulalım seni dedik de. En öne koyduk onu. Hey Allah'ım ya. Üç motor çıktık yola. Daha yüz metre gidemeden gene durduk. Hey Allah'ım yarabbim. Sen de süremeyeceksin. Bari kamp yerinden elemanları çağıralım. Onlar da gelsinler beraber gidelim dedik. Kamptaki elemanları çağırdık. on dakika onların gelmesi sürdü. İki kişi geldiler. Ahmet'in viragosuna teki atladı. Arka koltuğa geçti Ahmet. Beraber tıngır mıngır en sonunda kamp yerine gidebildik. Sabah üç oldu bu arada. Her neyse bunların çadırını madırını kuralım falan filan dedik. Ateşin orada ateşin verdiği ışıkla heriflerin çadırını madırını kuralım. Yatağını yapalım da yatsınlar uyusunlar artık. Sabah ayılsınlar artık falan diyoruz yani. Hasan'la Ahmet böyle. Bir baktım ben Ahmet pantolonunu indirmiş böyle bir şeyler yapıyor. Motorun gidonu, gidonuna çıkmış böyle. Virago'nun tam ön lastiğinin oraya bir sandalye koymuş. Sandalyeye çıkmış, fermuarını indirmiş, pantolonunu indirmiş böyle bir şeyler yapıyor ya. Manyak mıdır nedir? Ne yapıyor oğlum şu dedim ya. Herife baksana yani. Zil zurna buraya kadar dedim. Polis çev- polise yakalanmadılar. Hala manyak manyak şeyler. Ne yapıyor abicim bu? Elemanlardan tek gitti baktı. Hey Allah'ım ya Rabbim. Herif fren hidrolik sıvısına işeyerek doldurmaya çalışıyor. Adamlardaki zekaya bak. Ne yapıyorsun Ahmet? Fren sıvısı haznesine işiyorum. Ya işte eskiden bu hidrolik sıvıları yoktu. Biz fren haznesinin, fren sıvısı haznesinin içine işerdik. Öyle kullanırdık motoru diyor. Olaya bakar mısın ya? Herif indirmiş donunu da çıkmış sandalyenin üstüne de fren haznesinin içine işeyecekmiş de ondan sonra onu kapatacakmış da ön fren çalışacakmış. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Allah akıl fikir versin ya. Aynı dünyada yaşamıyorduk yani heriflerle. Ya dedim Ahmet, Allah aşkına, Allah aşkına ya. Git işeyeceksen işe, sıçacaksan sıç, gel çadırını yaptık. Yat uyu, kendine gel artık yani. Hey Allah'ım ya Rabbim. Allah'tan hastanelik bir durum olmadı da başlarına kaza bela falan gelmedi de böyle biri yandı, biri de yani kafayı üşüttü. Onunla kaldılar yani Allah'tan da artık biz de hastanelerde bunların peşinden sürünmedik. Neyse hava tam aydınlanırken falan yattık artık hep beraber. Saat on ikiye bire kadar uyuduk orada. Bu arada işletme sahibi falan gelmiş. Orada çalışan çocuklar falan gelmiş de biz uyanacağız da kahvaltı yapacağız diye içeride bize masa ayarlamışlar. Güzel güzel yumurtalar, mumurtalar, çaylar, salatalar falan ayarlamışlar bize öyle. Her neyse sabah, sabah dediğim yani ertesi gün öğlen ikide mi ne uyandık işte. Kalktık artık hepimiz gülmekten yerlere yatıyoruz da yani hiç komik değil aslında. Böyle motorculuk olmaz. O zaman her halta kakara kikiri yapıyorduk. Şu günkü aklımla o günkü yaptığımız şeylere, o günkü ortama gülemiyorum. Gülemiyorum yani çok komik yani aslında. Trajikomik. Ertesi gün saat ikide kalktık, kahvaltı yapıyoruz. Dedik ki siz ikiniz artık bizimle dolaşmıyorsunuz. Ya içeceğiz dedik de buraya geldiğimizde içeceğiz. Yani içeceğiz dediğimiz andan itibaren iç, içmeye başlamıyoruz yani. Hemen o moda girmeyin. Yüzsüzlük de yapmayın yani. Huylu huyundan vazgeçmez. Bunlar her zamanki tavırlarında, her zamanki hareketlerinde devam ettireceklerini bildiğimiz için biz bunlarla bir daha herhangi bir yere gitmedik. Kim gider abi? Kim gider başına bela alır? Onlar olmasaydı daha iyi olacaktı. Neyse, bundan sonraki yaptığımız organizasyonlarda biz bunları çağırmadık. Ama onlar bir yere gidecekleri zaman bizi çağırdılar. En son En son bomba yani en son bomba. Gene herkes buna kahkahalarla güldü ortamda. O gün ben de güldüm ama bunlar Fethiye'de mi ne bir motosiklet organizasyonu vardı. Büyük ihtimal gene cross yarışı falan vardı. Bunlar dediler ki hadi gidelim Fethiye'ye. İşte otobandan gideriz. Aydın'da takılırız, bir yemek yeriz falan filan. Oradan Fethiye'ye geçeriz. Fethiye'de de işte motocross yarışlarını izleriz. Ondan sonra biz de öteki arkadaşlarla kamp atarız, yeriz içeriz, muhabbet ederiz. Ya dedim Çiçekliköy'de gördük sizi. E sizle bir daha dolaşmak da istemiyoruz. Ben şahsen istemiyorum. Yani ötekilere de teker teker sorabilirsin dedim Hasan'a. Ben seninle gezmeyeceğim abi. Burada kahramanlarda buluşuruz. Kakara kikiri muhabbetimizi yaparız. En fazla şu güreşçiler kıraathanesinde çay içeriz, oralet moralet içeriz. Başka da bir şey yapmam dedim ya senle. Sen nesin abi? Motorcu musun? Nesin? Kendine motorcu mu zannediyorsun? Tabii bunu şakayla karışık söylüyoruz. Ağzımdan çıkan her cümlede de ben gülüyorum, o da gülüyor. Etraftaki çocuklar da gülüyor yani. Neyse, bunlar Ahmet'le beraber gene çıkmışlar yola. Gene bir olay olaya karışmışlar. Gene alkollüydüler herhalde gene. Bunların Aydın'da duracağını ben biliyordum. Ertesi gün gazetelere bir baktık. Yerel gazetelere, Yeni Asır'a. Aydın merkezde motosikletlerin trafiği çok kötü bir şekilde engellemesinden dolayı şehir merkezine motosikletlerin girmesi yasaklanmıştır diye bir haber okudum ben. Gazetede bunu okudum. Telefon ettim hemen bizim Hasan'la Ahmet'e. Ya dedim ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Ulaştınız mı? Herifler meğerse orada şehir merkezinde bir kazaya karışmışlar. Kazada işte birkaç tane masum insan orada yaralanmış, hastanelik olmuşlar. Yani çok kötü bir kazaya sebep olmuşlar bunlar anladığım kadarıyla. Kendileri de sakatlanmış. Ama bunlarda domuz gibi vücut var. Yani tabii hemen hastaneden bunlar çıkmışlar. Acile girmişler, çıkmışlar. Ama orada artık motordan düştüler de motor bazı insanlara mı çarptı? Yoksa bunlar mı insanların ortasına daldılar? Bunların her gittiği yere bir vukuat oluyor. Yani o günde Aydın'da bu herifler yüzünden Aydın merkeze motosikletlerin girişi yasaklandı ya. Hangi şehirde böyle bir şey var yani? Büyük ihtimal bunları sorguya aldılar trafik ekipleri karakolda. Karakolda bunların tavırlarından, hareketlerinden dediler bundan sonra lanet olsun ya. Motorcu gördün mü <laughs> zopalamak lazım diye düşündüler. Bir daha bu şehrin merkezine bu motorcuları sokmayalım ya falan dediler böyle kesin. Yasakladılar ya. Anasını satayım. Aydın merkeze motorcular girmeyecek dedi ya bundan sonra. Ben böyle bir şey görmedim. Hangi şehir merkezine motosikletlerin girmesi yasaklanabilir? Yani hangi devirde yaşıyoruz? Bu herifler yaptılar işte onu. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim.
Ha, aklıma daha önceki bir olay da geldi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ama bu olay bomba. <laughs> Neyse, bu olayın sona kaldığı iyi oldu. Şimdi <laughs> bir gün İzmir'de yanıyoruz, tamam mı? Hava gene kırk beş derecelerde falan. <laughs> Hasan geldi böyle. Ahmet var mı yok mu bilmiyorum. Hasan geldi. Gidelim de bir çeşmeye, denize girelim, rahatlayalım ya falan dedi böyle Hasan. Hasan da yine her zamanki gibi bir B M W var. Ama bu sefer çift silindir B M W var. Çift silindir boxer motor, eski B M W var bunda. Kendine mi ait, başkasına mı ait bilmiyorum. Yani belki de ilk tanıştığımız zamanlardı, hatırlamıyorum. Her neyse, tamam dedik, gidelim dedik biz. üç dört motor yola çıktık. Gittik gittik gittik, Çeşme'ye vardık. Her şey güzel. Hava harika. Nereye gidelim? Ilıca'ya gidelim dedik. Ilıca'ya böyle Sheraton Oteli'nin olduğu kumsal var ya, oraya gidelim dedik. İşte arada bir Sheraton Otel'in iskelesine gideriz falan, hatunları keseriz falan filan kafasında bunlar. Plaja gittik. Yazın başları böyle yani güzel yani, böyle çılgın gibi kalabalık, çingene kalabalığı yok yani orada. Çingeneler mingeneler yok o zaman. Motorları park ettik. Denize girdik. Yüzdük yüzdük çıktık. Motorları park ettiğimiz yere havluları seriyoruz, orada takılıyoruz. Yani kumsala girip şezlong kiralayıp şemsiye tutup falan o teraneleri yapmıyoruz. Motorlarımızın yanındayız. Her neyse. Hasan girdi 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 çıktı girdi çıktı. Biz de girdik çıktık falan filan. Dedi ben susadım ya. Oturuyoruz şimdi hep beraber. Ya etrafta bakkal yok mu falan filan diye bakınıyor bakınıyor. Bira satan birileri yok mu falan. Bira içecek, susuzluğunu giderecek. Aklı fikri herifin birada. Sheraton Oteli'ne de yakınız yani. Sheraton Oteli'ne içeri girdim mi orada bir sürü bakkal makkal var. Oradan işte bira alabilir. Dedik Hasan'a git şuradan bira al. Para da verdik, bize de al. Denize girip çıkıp duruyoruz ya böyle sırılsıklam ıslahız. Güneş iyice yakmasın diye tişörtle falan gir- giriyoruz böyle. Neyse dedi, şu denize bir atlayayım geleyim de dedi. Sonra bineyim motora dedi. Motorun çantalarını bir bira doldurup geleyim ben dedi. Tamam dedik, herif girdi çıktı denize, atladı motora. Hasan böyle motoru çalıştırdı. Bastı gaza, gidiyor yavaş bir hızda. Tümsekler falan var. Neyse Hasan birinci tümsekten zıpladı. Arkadan bakıyorum şimdi ben. Devam ediyor. İkinci tümsekten zıpladı herif ama böyle ondan sonra bir titreme geldi herifi. Arkadan izliyorum böyle. Kamera olsaydı da çekseydim ya. O zamanlar böyle kameralar falan yoktu. Şimdi bir yığın kamera. Yeni bir kamera aldım ben. Bundan sonra bunun, bununla çekeceğim. Daha güzel olacak. Neyse herif ikinci tümsekten zıpladı. Hani arabalar yavaşlasın diye tümsek koyuyorlar ya oraya, kasis. Sanki ondan sonra sürekli tümseğin üstünde zıplıyormuş gibi böyle. Tümseğin üstünden zıplaya zıplaya gidiyormuş gibi. Herif zıpladı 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 zıpladı. Abi ne oluyor buna falan filan. Abi gitti herif zıplaya zıplaya böyle gaz da veriyor. Gitti Sheraton'ın duvarına bam diye geçirdi. Lan <laughs> yani Gülüyorsun abi, yapabilecek bir şeyin yok, lanet olsun, gülüyorsun. Herif gitti duvara patladı. Ben orada gülmeye başladım. Dedim lan Hasan duvara girdi. Hep beraber kalktık, bindik motorlara, marşa bastık, Hasan'ın dibine gittik, böyle yanına gittik. Hasan yerde yatıyor böyle, yamulmuş herif. Ağzı yüzü dağılmış, duvara çarpmış, kanamış. Motor bir yanda, Hasan bir yanda. Duvarda Hasan'ın izi çıkmış. Hasan gene birayı duydu. Direkt sarhoş oldun. Direkt kafa yaptı sende falan diye dalga geçiyoruz böyle ama herifin ağzı yüzü kanıyor. Bir yandan da kontrol ediyoruz herifi. Ya elektrik çarptı bana dedi herif şimdi. Abicim nasıl bir olay? Hasan kendinde misin oğlum? Hasan kendinde misin? Nasıl elektrik çarpabilir abi? Motorda gidiyorsun abicim. Elektrik çarptı diyor herif ya. Ya vallahi elektrik çarptı, billahi elektrik çarptı. Ya dedi bakın işte bacağıma çarptı dedi herif. Etrafta kablo yok, bir şey yok. Ben Hasan'ı arkadan izledim. Abicim nasıl bir elektrik çarpabilir buna? Abi olaya bakar mısın? Meğerse herifin, of Allah'ım of. Yani olmaz böyle bir şey. Buji kablosu gevşekmiş. Buji kablosunun başında böyle plastik bir parça olur. Bastırırsın ona geçer ya. Bu herif o plastik parçayı takmamış. Böyle tellerle mellerle tutturmuş. Kabloyu bujiye tellerle tutturmuş. Bakar mısın olaya? Çift silindir B M W. Tellerle tutturduğu yer bu yolda giderken gevşemiş. Birinci tümsekten zıplamış bu. Bir şey olmamış. İkinci tümsekten zıplayınca kablo çıkmış. Bu herifin bacağına yapışmış. Gazı basınca da bu herifi elektrik çakmaya başlamış. <laughs> Gazı verdikçe elektrik çarpmış. Bir de denizden çıktı. Vücutta, vücutta tuzlu su. Her yer tuzlu su. Gaz verdikçe elektrik her çaktığında da bu herif zıplamaya başlamış. Ne olduğunu da anlayamamış. Zaten duvarla mesafe de kısa. Gidene kadar da başı dönmüş herifin. Buji çaka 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 çaka. <laughs> En sonunda kaldırımdan da zıplayıp herif duvara bam. Olmaz böyle bir şey abi. Olmaz böyle bir şey ya. Dünyanın neresinde böyle bir şey olabilir ya? Yani bu adamların yaşadıkları bu olayları film yapsak, bunların maceralarını böyle anlatsak Oscar falan alır yani bu herifler. Hasan'la Ahmet. Bunlar nasıl bir dünyada yaşıyorlar bilmiyorum ama çok tehlikeli. Onlarla beraber olmak, yola çıkmak, aynı kulüpte bulunmak, kulüp kardeşi olmak bunlarla çok tehlikeli ya. Acayip tehlikeli ya. Olamaz böyle bir şey. Olamaz ya. Oh be! Bunları da böyle kafamdan silinmeden şurada anlatmış oldum ya. Hep böyle kötü şeyler anlatacak değiliz ya. Biraz da böyle komik şeyler anlatalım. Bu olayları yaşarken bir ölüm kalım durumu yaşamadık. Ağır yaralanma yaşamadık. Çok ciddi şeyler yaşamadık ki Allah'a emanet gidiyorduk. Yani Hasan bu kadar şanslıydı herif ve başına çok ağır bir şey gelmedi yani herif. Böyleydi ya işte o zamanlar bazı motorcu arkadaşlarımız böyleydi yani, düşünün. Şimdi bu durumlara gülecek misin, ağlayacak mısın yani? Gülmek mi lazım, ağlamak mı lazım?